Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimde sizlerle birlikte 2021 yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan ve de son günlerde Euro 2021'de de konusu geçen Coca-Cola'ya bakacağız. Neden Coca-Cola'ya bakıyoruz? Birincisi arkadaşlar sizlerin talebi, ikincisi de son günlerde trend olduğu için borsa tarafında da pozitif tarafta gördüğüm için Coca-Cola'ya bakıyorum. Hem temel analizini hem teknik analizini orta vadeli şekilde yapacağım sizlere. Haydi gelin bir bakalım. Coca-Cola'ya baktığım vakit değerli arkadaşlar cari oranı 1.5'tan 1.7'lere gelmiş. Gayet iyi. Likit oran 1.15'lerden 1.40'lara, nakit oran 73.5'tan 90'a gelmiş. Gayet güzel arkadaşlar. Şirkette herhangi bir problem görünmüyor. Aktif karlılık 6.5'tan 8'lere gelmiş. Esas faaliyet kar marjı 6.3'ten 13'lere gelmiş. Neredeyse 2'ye katlamış esas faaliyet kar marjını. Çeyreklik bazdaydı bu. Yıllık bazda ise 13'ten 16'da. FAVÖK marjı 15'ten 20'ye doğru gelmiş. Net kar marjı 3.5'lardan 10'a gelmiş. Öz sermaye karlılığı 17'den 20'ye çıkmış. Yani %17 büyüyen bir Coca-Cola iken şu anda %20 büyüyen bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Satışların maliyetine baktığımız vakit burada düşüşler var. 11.66'lardan 9.78'lere doğru satışların maliyeti düşmüş arkadaşlar. Zaten bunun da etkisi var şuradaki söylediğim karlılıklar tarafında. Firmanın değeri 11 milyar TL'lerden yaklaşık 22 milyar TL'lere gelmiş. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız. Hisse başı kar 4.18'lerden 6'lara çıktığını tekrardan söyleyeyim. Aktif büyümesi %9'lardan %28'lere gelmiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Net kar büyümesi yıllık bazda 189'lardan 44'lerde. Bunu söyleyebilirim. Borç kaynak oranı en önemlilerden biri, en önemli 3 taneden birisi diyeyim. 56'lardan 54'e düşmüş. %56'dan %54'e düşen bir borçluluğu bulunmakta. Coca-Cola malum hem ihracatı hem ithalatı bulunuyor. Aynı zamanda yabancı parayla işi var. Yabancı parayla işi varsa yatırımcısı da buna bakmak zorunda. Yabancı para yükümlülüğü 5994, neredeyse 6000 diyelim. Yabancı para varlığı ise 3200, yani yaklaşık ortalama düz söyleyeyim %50 kadar yabancı para varlığını elinde tutuyor. %50 tarafı açıkta. Bu hisse senedi tarafında ufak da olsa bir baskı oluşturur gibi geliyor. Coca-Cola bunu yönetir mi? Yönetir ama kayda değer bir oran, yani %50 de açığı var bu noktada. Elinde tutmuyor, bilginiz olsun. Grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü satış geliri 19'dan 22'ye, esas faaliyet kar marjı 13'ten 16'ya, net kar marjı 8.5'tan 9.9'a, öz sermaye karlılığı 17'den 20'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 31'den 33'e. Gayet güzel arkadaşlar. Peki Coca-Cola bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı?
İçecek sektörü fiyat kazanç oranı 17.6, Coca-Cola 13. İçecek sektörü piyasa değeri defter değeri oranı 1.8, Coca-Cola 2.4. Piyasa değeri defter değeri tarafında pahalılığı bulunuyor bulunduğu sektöre göre. Fiyat kazanç oranı tarafında bulunduğu sektöre göre ucuzluğu bulunuyor. Ben fiyat kazanç oranını bir tık önde tutuyorum. Bir adım önde tutuyorum. Ucuz olduğunu söyleyebilirim. Burada piyasa değeri defter değeri tarafında piyasaya açık olan lot sayısı arttırılırsa aşağı doğru gelebilir. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz. Analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz. Nedir? Bu analizler sayesinde doları 6.96'lardan yakaladık. Altını 410 liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. 60 lira, aylık 60 lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz. Ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler. Net satışları 12,5 milyar TL'den 15,5 milyar TL'ye çıkmış. Esas faaliyetleri 1,6 milyardan 2,5 milyar TL'lere çıkmış. Öz kaynakları 6,5 milyarlardan 8,5 milyarlara doğru çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve ikincisi bildirimleri açmanız neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklanıyor. Biz gücümüz yettiğince hızlı bir şekilde sizlere bunu yansıtmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Burada Coca-Cola'ya baktığım vakit borçluluğunda %2'lik bir düşüş var dedik. Öz sermaye veya şirketin büyüme tarafında da 17'lerden 20'lere çıktığını söyledik arkadaşlar. ROIC tarafına bakarsak 13.6'lardan 20'lere gelen bir ROIC var. O, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani kar marjlarında büyümelerinde bir pozitiflik var. Borç kaynak oranında düşüş var. ROIC tarafında artış var. Bulunduğu sektöre göre ucuz kaldığını söyledim. Fakat döviz tarafında, yabancı para tarafında bir açığı bulunuyordu. O açık olmasaydı süper bilanço diyecektim. Fakat güzel bilanço diyorum. Sınırlı pozitif etki yapacağını düşünüyorum. Teknik tarafa, yani hisse senedi fiyatına, teknik taraftaki hisse senedi fiyatına sınırlı pozitif etki yapacağını düşünüyorum. Şimdi gelin bir tekniğine bakalım.
Tekniğine baktığımız vakit değerli arkadaşlar bugün 79.6 liradan Coca-Cola kendini kapattı. Haftalık bazda bakıyoruz. Bu hafta doji yapmış. Doji diyebiliriz yani buna. Doji gibi kapatacağını söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar baktığımız vakit yukarıda bir paralel nokta, düz bir çizgimiz var. Çoğu zaman direnç olarak kullanmış burayı. Üstüne çıktığı zaman satış yemiş bu. Alttan da yükselen bir kırılımımız var. Destek olarak bakın 1, 2, şurada 3, 4, 5. Bu haftada kullanmış. 6 kez dokunmuş kullanmış. Bu desteğin altına sarkmalar alım fırsatı görülmüş haftalık bazda. Bilginiz olsun. Şu anda Coca-Cola sıkışıyor arkadaşlar. Bu sıkışma sonucunda ne olur ona bakalım. Sıkışma yukarı yönlü de kırılabilir, aşağı yönlü de kırılabilir. Her zaman yukarı kırılacak diye bir durum yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi şunu bir de çoğaltalım. Nerede? Çoğalttık. Kırıldığını varsayalım şuralardan. Tamam. Yes. Baktığımız vakit değerli arkadaşlar öncelikle destek dirençlerini söyleyeyim. Haftalık bazda çalışacak güzel destekler 75.5'ler. Çok çok önemli bir desteği 62.5. 62.5'lara gerileme olur mu zannetmiyorum. 75.5'lara doğru dokunursa buralar ciddi alım fırsatı oluşturur. Satım noktaları da ise şudur. 84 ve üzerine atarsa buralardan satış yiyor Coca-Cola haftalık bazda. Eğer ki siz haftalık bazda cuma günü baktınız, cuma günü akşam 6'da baktınız ki Coca-Cola 85 lira ve üzerinde kapanış yapmış. Tamam mı? Cuma akşam 6'yı çeyrek geçe baktın, Coca-Cola 85.50'de kapattı. Veya daha üstünde veya daha altında ama 85'in üstünde kapatsın, tamam mı? Baktınız kapattı, o zaman bu yukarı kırdı arkadaşlar. Yukarı kırdığındaki hedef 112'leri gösteriyor Coca-Cola tarafından. Eğer ki arkadaşlar 77'nin altında kapanırsa veya ben size daha şöyle söyleyeyim. 75 dedik ya, şöyle 75.8'lik destek dedik ya. 75.8'in altında kapatırsa yine bir cuma baktınız ki 75.8'de tam 75'te kapatmış. Aldı yani kırmış aşağıya. O zaman da arkadaşlar aşağıda bakın 55'e kadarlık bir yol görünüyor Coca-Cola tarafında. Tamam. Durum bu. Bence yukarı kıracak. Yani bu benim fikrim. Yatırım tavsiyesi değildir, onu söyleyeyim. VIP tarafta da negatif yakmış aslında şurada 31 Mayıs günü, 31 Mayıs haftası. Fakat hala yatay seyrediyor. Anlık bir aşağı doğru gelme yapabilir mi? BIST'in durumuna göre de bakmak lazım. Stoplarınızı koyun bence arkadaşlar. Dikkatlice takip etmenizde fayda var. Sonuç olarak orta vadede Coca-Cola teknik tarafta da olumlu görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bilançosu da sağlamdı. Güzel bilanço dedik ona da. Durum bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Tekrardan kendinize iyi bakın. İyi günler.